Herkese merhaba. Bugün hem ilginç hem de endişe verici bir konuya değineceğiz. Pandemi sonrası ortaya çıkan yeni hastalıklar. Pandemi bittiğini düşünebilirsiniz, ancak etkileri beklenmedik şekillerde devam ediyor. İlk olarak uzun COVID. Pandemiden önce böyle bir durumun varlığından haberdar değildik. Ancak şimdi COVID-19'dan iyileşen insanlar, beyin sisi, yorgunluk ve nefes darlığı gibi semptomları haftalarca hatta aylarca yaşıyor. Sonra, çocuklarda çoklu sistem enflamatuar sendromu veya MIS-C var. Bu enflamatuar hastalık, COVID-19 sonrası çocuklarda ortaya çıktı ve kalp ve akciğerler gibi birçok organı etkiliyor. Hatta MIS-A adı verilen bir yetişkin versiyonu bile var. Ardından 2022'de çoğunlukla adenovirüsle bağlantılı olarak çocuklarda olağan dışı akut hepatit vakalarında bir artış gördük. Bu vakaların şiddeti ve doğası daha önce görülen hiçbir şeye benzemiyordu ve Dünya Sağlık Örgütü'nü yakın takipte olmaya sevk etti. Ayrıca COVID-19 tarafından tetiklenen yeni nörolojik sendromlar belirledik. Bunlar, bağışıklık sisteminin sinir sistemine saldırmasını içeriyor ve özellikle çocuklarda ve genç yetişkinlerde ani davranış değişikliklerine, nöbetlere ve hafıza kaybına neden oluyor. Bir başka ilginç ama endişe verici fenomen ise bağışıklık borcu. Pandemi sırasında maskeler ve izolasyon, bağışıklık sistemlerimizin savaşması için daha az patojen anlamına geliyordu. Şimdi küçük enfeksiyonlar çocukları sert bir şekilde vuruyor ve ciddi RSV ve çoklu virüs enfeksiyonlarına yol açıyor. Covid-19 ayrıca yeni damar rahatsızlıklarını da beraberinde getirdi. Bazı hastalar artık mikrovasküler hasardan muzdarip ve bu da kan pıhtılaşma bozukluklarına, dijital kangrene veya gizemli deri döküntülerine yol açıyor. Son olarak, pandemi dönemi sosyal izolasyonuyla bağlantılı olarak çocuklarda yeni ve atipik psikiyatrik bozukluklar görüyoruz. Bazı çocuklar otizm benzeri semptomlar gösterirken, diğerleri Zoom yorgunluğu ve iletişim sorunlarından muzdarip. Özetle, bu hastalıklar ya pandemiden önce yoktu ya da nadirdi. Şimdi ise benzeri görülmemiş şekillerde ortaya çıkıyorlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bilgileri değerli bulduysanız, en son sağlık bilgilerinden haberdar olmak için abone olmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.